Sizler için şahane bir pasta hazırladım. Alt tabanı portakal suyuyla hazırlanmış tart kekten oluşuyor. Üzerine ipeksi bir krema ve en son olarak da jöle kıvamında portakal sos yapacağız. Bu muhteşem pastanın önce kek harcını hazırlıyoruz. Oda ısısında olan yumurtayı şekerle mayonez kıvamına gelene dek mikserle çırpıyoruz. Bir çay bardağı sıvı yağ, tam doldurmayabiliriz. Her kek tarifimizde olduğu gibi bir parmak eksik. Bir çay bardağı taze portakal suyunu da harcımıza ilave edelim. Çırpma teli ile bir karıştıralım. Kuru malzemeleri eleyerek kullanırsak topaklanmayı önlemiş oluruz. Bir buçuk su bardağı un, bir paket kabartma tozu, iki tane portakalın kabuğunun rende yapalım. Onu da harcımıza ilave edelim ve güzelce karıştıralım. Kek harcını yağlanmış tart kalıbına dökelim. yüz yetmiş beş derecede ısınmış fırında kontrollü pişirme yapalım. Pasta kreması için pişirme kabımıza ilk olarak toz şeker, un ve nişastayı koyalım ve bir karıştıralım. Bu sıralama ile yaparsak kremamızda asla topaklanma olmaz. iki su bardağı süt kullanıyoruz. Hem karıştıralım hem de süt ilavesini yapalım. En son olarak yumurta sarısını koyalım ve kıvam alana dek karıştırmayı hiç bırakmayalım. Kremayı sıcakken kullanıyoruz. Bu sebepten dolayı pasta kremasını kek piştikten sonra hazırlayalım. Pişen keki servis tabağına aldım. Bakınız yumuşacık, hiç ıslatma yapmıyoruz. Direkt kremayı boşaltıyorum ve bu şekilde soğumaya bırakıyorum. Portakallı sos için iki çay bardağı toz şeker, iki buçuk yemek kaşığı tepeleme nişastayı sos tenceremize koyalım. Topaklamayı önlemek için güzelce karıştıralım. iki su bardağı portakal suyunu ve bir çay bardağı normal çeşme suyunu da ilave edelim. Kıvam alana dek karıştırmayı bırakmadan pişirelim. İsterseniz pasta kreması kullanmadan tart kekin üzerine direkt bu portakallı sosu da kullanabilirsiniz. Böyle de muhteşem bir şey oluyor. Hazırlamış olduğum portakal sosunu ıslattığım borcama boşalttım. Katılaşması için buzdolabına kaldırdım. Antep fıstığı tozu serptikten sonra kurabiye kalıplarını kullanarak istediğim şekillerde süsleme yaptım. Pastamızı buzdolabında mutlaka bir iki saat dinlendirelim. Hem görsel hem de lezzet olarak nefis bir pasta oluyor. Yapılışı da oldukça kolay. Umarım beğenirsiniz. Açıklama kısmına malzemeleri ve bazı detayları sizler için yazıyorum. Siz de benim için yoruma bir kalp bırakırsanız sevinirim. Yeni tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.